Kaldık derken bitmedi daha değil mi?
Ya her maçı Mert'e versek zaten biz yine beraberiz yani.
Ah, ne yapıyorum ya?
Aa! Abi öl.
Mert bu sefer daha dikkatli oynuyor.
<laughs> Bir ben mi dikkatsiz oynadım?
<gasps>
Abi ya alttan gideydik keşke.
Abi ölmelisin. Abi ölmelisin.
Ah!
Teşekkürler.
Abi orada alttan gitsek alırdık ha.
Fransa ya. Neyse 54 oldum.
Ya haksız.
Aa, botla beraber. O ne demek ya? Artı 5 aldı herif.
Tamam ben bunda iyiyim.
Düşen bloklar.
Abi bloklamayalım birbirimizi.
Ben aşağı...
Aa.
<gasps> Ya nasıl olur ya?
Abi ben bunda çok iyiyim.
Ben anlayacağım.
Botla mı kapışıyorum?
Hayır.
Bot şey, hayalet. Mert'le kapışıyorsun. <laughs> Ah!
Tamam işte botla kapışıyorum.
Ah.
Aa!
Yes.
Ama bir şey diyeyim sana, oyun sana çok yüklendi. İkiniz de birden yüklendi. <laughs> Ama en çok sana yüklendi. Head chase. Aa, sesi duydun mu? Holy shit.
Lol. <laughs> Aa, ya ama kafamdan attı, haksızlık. Abi lütfen verir misin?
Ha, en çok taşıyan da değil mi bu?
Verir misin onu?
Ben hiç alamadım bu sefer yalnız.
Abi ya ama saniyeler abi, saniyeler ya.
Mert aldı.
Mert alır.
Ama o kadar çekişmeli, o kadar lezzetli ki anlatamam
Mert.
Abi çok güzel.
yani.
En sevdiğim.
Abi bu oyuna 24 lira fazlasıyla değer ya.
Ne oldu lan, hani değmezdi.
Ben demedim ki değmez diye. Abi veremedin mi? Aa verememiş.
Ya bende neden, bende neden?
Türkcan sen biraz dolaş.
Why Gaben? Abi hep Gaben'ın suçu, hep Gaben'ın.
<gasps> Ne zaman verdin ona? Ben sana bakıyorum, seni takip ediyorum.
Abi ama bu bot ya, haksızlık ya, bu bot ya.
<laughs> Yakala şunu.
<laughs> Pinky tabii ki.
Aa. 61 oldu. Eyvah, bir şey kazanmam lazım.
Pinky Winky.
Go back.
Abi go back'te en iyisiyim ama...
Patlamalı. <gasps>
Aa, yerimde bekleyince ölüyormuşum.
Aa yukarı zıpladım yanlış.
Ha.
Abi oyunun adını yeni kavradım. Yerimde bekleyince ölüyormuşum.
Günaydın abi.
Beklememen lazım.
Move or Die.
Ben de bilmiyordum bu arada.
<laughs> Ben öğrettim yani.
Evet.
Abi çok kayboluyorlar. Hayır.
Hadi be.
<laughs>
<laughs> Ama abi move'madın.
Çok sakin oynadım. Liderlik tekrardan elimde.
Sağ sol sağ sol yapınca da oluyor.
I am king.
Ya abi en iyi olduğum bu da.
Abi burası daha farklıymış.
Aa.
Aa!
Bir dakika.
Abi bota bak.
Abi ölür müsün?
Bota bakar mısın? Oo, ekranı şey yaptı herif.
Bot biliyor ya.
As. Bot şaşırdı, gördünüz mü?
Abi lütfen. Ama değdi, ölmedi.
Aa.
Değdiğinde ölmedin az önce abi.
Evet, <laughs> ben de gördüm. Oyun kıyak geçti.
<laughs>
Draw.
Sağ.
Ha, o da öldü.
Neyse ben yine Mert'ten iyiyim.
Ya bırak.
<laughs> Tek iyi olduğum konu.
Hile. Türkçen bloklamayalım, alalım orayı. Al.
Da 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 da.
Tamam kardeşim. Lan! Abi lütfen abi. Hayır abi abi. <laughs>
<laughs> Hiçbir şey yapmadım.
Nasıl öldün?
Bak ben kaçıyorum sadece, yaptım.
Abi ama içinden geçtin abi, haksızlık.
<gasps> Sıyırdı. <laughs> İçinden geçti.
İçinden geçeceğim.
<laughs> İçinden geçerim. İçinden geç.
Hızlı soru içinden geçiyor.
<laughs> Bak.
Ben burayı boyasam yeter.
Bak hepimiz aşağıdayız. Çok yanlış yapıyoruz. Bu Mert akıllı, hemen yukarıda tek başına takılıyor orada.
Abi Mert kazandı.
Sizin kafanızı karıştırayım biraz.
70 yıllık boyacıyım.
Beraber.
Draw?
Beraber.
Aa, bana skor geldi ama.
Nasıl yani?
Fazla. Low back.
Blowback.
Ya ben go back yapamıyorum ya. Aa, aa!
Ah,
Ya bot bana koydu.
ah sandım.
Alır.
Ah, kaçıl. Ay.
<laughs> Bot vurmaya gidiyor.
Ah, <laughs> nasıl koşturuyor peşimden bak. Aa, durdum ben. Ah. Sen bana söylemiştin onu da.
Abi bot kazanmasın. Ben Mert'le aynı skordayım. O kadar düştük mü?
Bot kazanırsa var ya, bırakıp gidelim yani.
Bomb dead.
Ah, bomba bana geldi.
Aa abi yanlışlıkla verdim ama haksızlık, geri al.
Türkçe al. <gasps>
Abi neden bende? Ya ama <laughs> abi Mert ölsün, haksızlık.
Aga.
Kanka adın Mert miydi?
Mert.
Hayır.
Kaç, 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 kaç.
Hayır. <laughs>
Ya.
Ver bana, ver bana tacı.
Şu an acıdım, kendime acıdım ya. Mert'ten kötüyüm.
Tabii ki de benden kötü olacaksın. Bir de benden iyi olmayı mı hedefliyordun?
Ne yapıyoruz?
Abi hedeflemiyordum işte, sıkıntı orada.
Yer yok oluyor.
I already better than you.
Ah, bekleyince burada da ölüyormuşsun.
Aa!
Mert aldı.
Ya Mert böbreklerini görebiliyorum.
Bekleyince burada da ölüyormuşsun.
Aa, gerçekten mi?
Bu ne?
Evet evet, orada da ölüyormuşsun bekleyince.
Abi ne yapıyoruz? Ha evet.
Beklemek çok yanlış değil. Aa, taç.
Ya ben de yerimde bekliyorum.
Çakal bota bak. Ah shit.
Kimde?
Almıştım ne güzel.
Kimse de.
Onu alamam. Ah, Türkçen aldı. Yahu bir tane alması.
Ya ben de puan alayım bari. Ben de puan alayım.
Oh. Yukarı çıkmanın imkanı yok ki, bot aldı gene.
Ya Mert hala benden önde.
Ya tabii ki de senden önce olacağım abi.
Biz botla yarışıyoruz. Sizi saymıyorum artık. Aradan çıktınız siz.
Abi beni ben de saymıyorum.
Beni ben de
Aa yine kafam vurdum ya. Hiçbir zaman. Alttan kim geliyor? Bot, haksızlık.
Mert iyi gidiyor yalnız. Ne olacak?
Abi bot alttan gidiyor ama.
Aa, <laughs> öldü.
Abi şerefsiz bot.
Mert.
O şerefsiz bot.
Abi şerefsiz Gaben.
Düşsün ya.
Hile yaptı. Abi bot hile yaptı ya.
Bot.
Abi bot alttan geldi, haksızlık.
<laughs> Hayır, bunu kabul etmiyorum ben tekrardan.
Abi yalnız sanırım orayı tamamlayan birinci oluyor.
Bot hepimiz geçti.
Abi ne yapıyorsun ya?
<laughs> Mert'in şeyi destroy.
Türkcan da aslında değil.
Ah. Türkçene bak. Aradan çıktı.
<laughs> Easy game. Easy life.
Hiç bulaşmıyor değil mi? Aksiyona hiç bulaşmıyor adam.
<laughs> Tavandan başladım.
<gasps>
Abi zaten boyacı olmanın ilk kuralı. Tavandan başlanır abi. Ah!
Onu kim yaptı?
Ah! Ah!
<laughs> Pasta gibi. Pıç diye fırladı adam. Sudden death.
Botun ağzı açıldı.
Botun ağzı çok komik.
Hadi be.
Suratı çok komikti botun.
Abi kazanacak.
Of diye.
3 skor daha alırsa kazanacak.
97 çok komik olmaz mı bot alırsa?
Cidden bayağı.
Abi ben alırım.
Ama neyi?
Ağlarım dedim.
Ha, işte ne için?
Ah!
Nasıl öldün ya?
Oh.
Abi senin orası hiç parçalanmamış ki, haksızlık.
<laughs> 88-97.
Abi bota vermeyelim.
Vermemiz lazım bota.
Ne? Kim kazanıyor? Ben kazanıyorum.
Oo. Oh. Bir saniye. Mert götürdü olayı. Bak bak.
Alabilir miyim onu Mert?
Yukarılara falan kaçıyor adam. Bak bak bak.
Abi ben aldığım an geri veriyorum, neden?
<laughs> 3, 2, 1. Gel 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 gel.
Nasıl?
Hiç
Aa.
Abi benim almam lazım.
alamadım ya. Hiç alamaz mıyım ya? Hiç alamaz mıyım ya?
<laughs>
<laughs>
Ya abi bana yaklaşma lütfen.
Aşağı nasıl iniyorduk? Aşağı inmek istiyorum.
Aa yok oluyorlar.
<gasps> Buradan kaçış yok.
Yerler yok oluyor.
Hiç sevmiyorum bunu.
Abi.
Biri daha gitti.
Aa.
<laughs> Aldım. Aldım bakayım.
Abi.
90, 94 mü oldum ben?
Çekişmeli. Ya biz zaten Mert'le kendimizi saymıyoruz abi.
Aynen.
Bot.
Botun almaması lazım.
Evet.
Bak. Eğer ki şey gelirse, engelli koşu gelirse var ya, yandık. Onu hep o alıyor şerefsiz.
Abi atlayamıyorum. Atlasam boyayacağım orayı burayı da. Hayır ya.
Aa, Mert'e bak.
<laughs>
<laughs>
Aa, o belliydi zaten o.
Abi bot
Abi
O belliydi zaten.
99.
99.
Niye bir aldı o?
O da iyi boyadı herhalde. İkinci oldu.
Oyun kıyak geçiyor.
Abi ne yapıyoruz? Ben de vuracağım artık. Ben de vuracağım.
Aa, bu ne ya?
Ben de vuracağım.
Türkcan.
Aa!
<laughs> Çok ayıp ettin ama.
Aa.
Abi ben vurdum sana.
Easy win.
İmkansız.
Evet ama güzel vurdun. <laughs> Sağlam vurdun yani.
Abi en güzel, en iyi oynadığım yer.
Aa, burada bot alıyor zaten. <laughs>
Abi geçtim, iki geçtim.
Gene vurdum ya. Burada çok engelliyim ben ya.
Abi aa! Burası zıpladı. Aa!
<laughs>
Abi ilk defa zıpladım oradan, çok mutluyum. Öne geç, önde dur, önde dur.
Abi.
Mert.
Mert ne yaptın?
<gasps> Mert ne yaptın?
Abi bota verdi, sattı.
Adamı aldırdı, bota verdi oyunu.
Abi bir şey diyeyim mi? Zaten orada ölmesem de bota gidiyordu. Bir puan alacak.
Hayır, önde durman gerekiyordu.
Bot kazandı ya.
Ya abi haksızlık, Mert sattı ya, Mert sattı.
Ya.
Bota verdik oyunu.
İnanılmaz bir şey.
Neyse. Ben zaten LoL'de oynamıştım.
Aa, level 2 oldu.
Öğreticide kaybetmiştim.
Level up. 3 level up.
Level up. Kim seviye atladı?
Kasa açacağım, kasa açacağım. Ne çıkacak?
Ben de açacağım.
Oley hayalet.
Oo.
<gasps> Aa, çok güzel bir şey çıktı.
Bana sadece bir şey çıktı.
Abi ben bunu kullanabiliyorsam efsane bir şey bu.
Kabak karakteri çıktı.
Abi bir dakika, çıktım yanlışlıkla.
Bu ne?
Davet atar mısın?
You can now host online games with this man. Hatta vampir çıktı.
<laughs>
Aa, bunları hepsini kullanabiliyor muyum ben?
Şifre neydi?
Şifre QV 1 2 3.
Q, E.
QV QW.
Aa, bu ne?
Abi bakınız ben ne olabiliyorum?
Abi çok güzel hareketler çıktı yalnız.
Hani
Bak.
Hareketleri nasıl yapıyoruz?
Bak.
abi o çok güzelmiş.
Bak. Aa, çok güzel değil mi?
Ama daha göremiyorum. <laughs>
Aa, çok güzel.
Bir dakika, oyunda nasıl hareket yapıyoruz?
<laughs> Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Ben böyle morlu morlu bir şey çıktı bana.
Bu kadar zor bir oyun anlamanın amacı nedir? Çıldırıp ekipmanlarımı kırmamı mı istiyorsun? Ne istiyorsun yani? Amacın oysa amacına ulaşamayacaksın. Hani ben söyleyeyim de. Hayır, Türkcan kazandı.
Tamam benim. Nerede mor orada ben.
Kimle? Ben orada biriyle çarpıştım. Niye çarpıştım orada?
Ben ne çarpmışlar?
Abi şimdi bloklar düşecek. Bloklar düşecek abi.